Evet sevgili seyirciler, e, Buldan'a gelmişken tabii ki Buldan'da çok meşhur olan Buldan Bezi e, ve e, burada e, gerçekten e, çok değerli bir dedemiz var, bize anlatacak.
Evet.
E, böyle nurani yüzlü bir insan. Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Nafiz Küçükdağ dede.
Efendim bu anlatın, bu bez neden meşhur? Buranın Buldan bezi neden meşhur?
Buradan e, aşağı yukarı altı yedi yüz senelik bir ilçe. Denizli'nin ilk ilçelerinden. Arazi geniş, dar olmadığı için, herkes yeterli olmadığından sanayiyle uğraşıyorlar. Olsun yüzde beş anca tarımla uğraşan. Çünkü arazi dar. Meçhumun geçimine biz küçük yaştan el tezgahından sonra motorlaştık.
Evet.
Devamlı onu yapıyoruz.
Yani e, uzun zamandır yapıyorsunuz.
Uzun zamandır, yaşım benim altı yedi yaşındayken başladık mahsur sarmayı, mahsur sarılır.
Evet.
E, tabii geçim davası var, sıkıntı. Zor sıkış geçiniyorduk, <laughs> yani yok. Şimdi işler düzeldi azıcık, nispeten iyi.
Nerede değerlendiriyorsunuz bunları?
Bunu İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da tüccarlar var, onlar orada kendi müşteriler satıyorlar bunu. İstanbul, İzmir.
Bu değerli bir bezmiş, öyle anlatıyorlar.
Evet, eğer bu bez hamamlarda kullanıyor. Hamam peştemal olarak hani üstünü örtünüp ondan sonra hamama giriyorlar. İşte hamam bezi. Diğer şekillerde kullanan da olur mu bilmiyorum.
Anladım. Evet, şimdi yanımda e, değerli bir kardeşim var.
Ben sarımsak diye dedim cacıktan, sizi kokuyordu.
He? <laughs> Yok yok. <laughs> O da güzeldi, o da güzel. Şimdi e, efendim şöyle dönelim. E, e, özellikle Osmanlı Sarayı'nda değil mi biz kullanıldığını biliyoruz. E, Bu bezin?
Sarayın en değerli eşyalarının arasında yer alıyor Buldan beziyle üretilen.
Evet, evet.
Ee, özellikle o dönemde el dokuması da yapıldığı için, tamamen el işçiliği olduğu için e, ahşap tezgahlarda, e, yalnız teknoloji olarak hani ahşap tezgah deyince, el dokuması deyince e, çok geri teknolojili bir şey anlaşılıyor genelde ama kesinlikle öyle değil.
Evet.
E, bugün ilçede sadece birkaç tane kaldı ahşap tezgah ama e, gerçekten de bugünün teknolojisiyle başa baş yarışan bir teknolojiye sahipler. E, aynı zamanda bütün e, Anadolu'daki dokumacılığın kökeni burada. E, Osmanlı tarihinden de eskiye dayanan bir e, aslında uğraş. E, amcamızın da söylediği gibi ilçenin en önemli uğraşları arasında ve Osmanlı'daki önemi şu. E, Barbaros'a şal, Genç Osman'a gömlek ve e, Yıldırım Beyazıt'ın kızına gelinlik dokundu burada özel olarak.
Barbaros gömlek.
E, yine bununla birlikte işte günümüzde de e, büyük bütçeli kurgu filmleri, özellikle Truva gibi filmler. E, bunların bütün kıyafetleri, bütün giyim eşyaları yine Buldan'da dokundu.
Burada da o kadar var mı? Burada o kadar tezgah var mı?
Evet.
Amcaya bir soralım bakalım. Amca bu kadar tezgah var mı burada?
Evet vardır.
Kaç tezgah var tahmini olarak siz bilirsiniz.
Ee, şimdi ben aşağı yukarı bırakalı on sene oldu. Çok kriz düştü. Bazı demirler kırıldı, satıldı. <laughs> Her zaman aynı olmuyor. E, işin iflas eden tezgah kırdı, sattı mesela.
Kaç tane kişi yapıyor bu işi şu anda?
E, yeni bir iki bin kişi yapar.
Bir iki bin kişi. Oo, büyük bir sektör. Büyük bir sektör. Evet.
Evet, şu anda bulunduğumuz ve Yukarı Bucak olarak adlandırılan bu bölge aynı zamanda Buldan'ın en eski yerleşim alanı, ilk yerleşim alanı. Evet, ilk yerleşimler yukarıda oldu, daha sonra aşağıya kaydı. Ee, bu bölge Buldan'ın e, en eski yapılarının bulunduğu bölge ve hemen hemen bütün evlerin altı birer atölye burada.
Oo, çok önemli, çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet, evet. Efendim e, siz ne yaptınız? Çocuklara mı devrettiniz işi?
Çocuklar devleti. Bu genç işi, ihtiyar bir çalışma ağır olduğu için yapamıyoruz mesela. Bu gençler takip ediyorlar.
Evet.
Biz emekli çok şükür Allah devletten aylık, Allah'tan sağlık. Aylık geliyor, onu yiyoruz işte, geçiniyoruz.
<laughs> Devletten aylık, <laughs> Allah'tan sağlık diye.
Evet. O, o şekilde biz canımı şükür edip oturuyoruz. Geçiniyor çok şükür, öyle rahat rahat geçiniyoruz.
Evet. Şimdi ne kadar şöyle bir şey bez ne kadar mesela? Kaç paradır bu?
Bu on liraya satılıyor satışı. Maliyeti altı, yedi, sekiz falan bulur.
Maliyeti altı yedi sekiz, siz on liraya mı elden çıkarıyorsun?
on liraya. on liraya.
Peki İstanbul'dakiler ne kaça satıyor?
Onlar kendi bildikleri gibi gari. İşte piyasaya nasıl satıyorlarsa, <laughs> değil mi?
<laughs> Ama siz çok az kazanıyorsunuz.
Orasını bilmiyoruz. Biz de onlar tüccar.
O sekiz liradan on lira çok kanaatkar bir kar yani.
Kanat kar tabii. Acık fazla çıkarsan, bunu ne kadar fazla çıkardın o kadar kar sağlamış olursun.
Evet, evet, çok güzel.
E, dört saat çalışırsan o kadar para. on iki saat çalışırsan daha fazla kazanırsın. Burada Bu aynı tezgahtan daire alanlar bak. Adam kahve çarşı hiç girmiyor, tezgahın başından hiç ayrılmıyor. Tabii kazanç fazla sağlıyor, birikim yapıyor, bir daire alıp rahatına bakıyor. Biz burada düşünüyoruz bak daha hala.
Oo.
<laughs> Allah'a şükür halimize.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Bir şey.
Çok.